Birader bir susarsan kayda gireceğiz yalnız. <laughs>
Allah Allah, kayda giriyorsan ki ben müzik söylüyorum.
Arkadaşlar gördünüz.
Müzik severim.
Gördünüz, size selam vermeme izin vermedi. Yazıklar olsun Intel istiyorum yorumlarda. Size selam vermeme izin vermedi. O yüzden bu video girişsiz olacak ama yine de siz video beğenmeyi lütfen unutmayın.
Bu arada ben gayet güzel bir giriş müziği koyuyordum arkaya. Bak şunu koy, tamam mı? Tamam yeterli. Nerede o şey? I miss her.
O zaman 1 mi 2 mi?
3. <laughs> Şaka 2.
İkisinden biri. Tamam.
Ne var 2'de?
Bir Ghost'tu, iki Şerif'ti. Şerif seçti. Ne oynayacağıma karar verememiştim.
Aa,
Hedefi.
Dolduruyorum.
üstten gidiyorum. Gidemiyorum.
Spike B'de düştü.
No fucking way. Gerçekten klasikle öldüğüme inanamıyorum.
Ayakta kalan
Wait, wait.
Kız ne yaptın,
son oyuncu.
Oğlum.
adamın içine girdin? Eliyle
Oh, come on.
Öyle bir peek almam var la ama.
koymuş gibi vurdu. Biraz fazla hızlı oynadım E açık diye. Biraz sakinleşmeliyim.
Hedefi bu.
Reyna is here. She has a sheriff.
Marshall'ı var. 52 vurdum Kayo'ya.
Two, them. All, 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 all.
Alabilirsiniz Furkan belki.
Jett is low.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ah be, enti
Ah!
Good eco though.
enti.
Good eco.
I have no gun. Yeah.
Bence de Goody koydu. De ben side'ın içine girdim. Bizimkiler hala çok gerideydi sanki ya. Ben mi fazla hızlı oynuyorum? Biraz yavaşlatayım oyunu duruma göre.
Orada.
Here, here, here. Come.
Odaklanıyor.
Atacağım Furkan oraya doğru, bekle.
Yeah, one heaven.
Oh, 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 here, here, here.
Dengesizleştiriyor.
Side.
One heaven. One heaven.
Şeyin adı neydi ya? Şey Love, Cypher Love.
Furkan şu an bir saniye dur.
Don't die, don't die. They was, yeah.
They save. They save. Let's go.
Careful to mid. Ben öldüm.
Odaklanıyor.
80 on Viper.
Fişi çekildi.
80.
Ah! Buldum.
Çok güzel öldüm ya.
Botumu kırdılar.
One behind you. Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice shot. Nice shot.
Aldılar bu eli bu arada. Solda.
Maybe heaven.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
On Killjoy. Well played, guys.
Nice.
Good job.
Tarek gitti.
Siper oluşturuyorum.
Ne görecekler ki?
Orada.
B'de düşman görüldü. Çıktı.
And yeah.
Alarm botu düştü.
Can plant.
Dengesizleşti. Spike'ı aldım.
Oh.
Spike B'de düştü.
Finish be safe.
Bu bomba sende, haberin olsun.
Bak ben de buraya nasıl kuracağım ki?
The fuck, man.
Çok adam var.
We need to take space.
Bir var.
B'de düşman görüldü.
Spike kuruldu.
20 canım kaldı bombayı kurmaya çalışırken.
Oh my god, vuramadım.
Çok kötü oldu.
Heaven'da bir tanesi.
Low HP'yim ya.
One heaven.
Körüm.
Bu sefer bir şey daha geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamın flash seslerini duyamadım ki, çok güzel bir yerden attı ve hiç görmeden kör oldum yani.
And Z.
Hani dodge'layabileceğim bir saniye olmadı.
Dikkatimi dağıtmayın.
Reyna Sage orada, Sage orada.
Yapamam.
Sage'i aldım sanırım.
Yapamam.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
You want the op?
Lan ilk kill'imi 1v1 ile aldım arkadaşlar ya.
What? Two guys mid.
Odaklanıyor. Sıradaki.
Başka yok herhalde burada. Viper A'da mı?
Cypher is mid as well.
Viper A'da mı?
4 is ink.
Yeah, go be.
Ben hala A'dayım ya.
Nice, nice.
Bir düşman kaldı.
Yetersiz.
Tamam, bir kaldı.
I think kitchen.
Vurdum onu A'da.
Last one is kitchen. Behind, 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 behind. Oh my fucking.
Hop. Bir canım kalmıştı var ya, iyi ki vurdu onu ya.
Nice, guys. Let's go. Well played.
Ben Viper ultisini bekledim, tamam mı?
Atladı muhtemelen.
Adam ultiden çıkınca vurayım bir tane, gafil avlayalım diye.
Aha.
Ama adam arkası dönüp çıktı. Buradan bana baktı ya.
Orada.
Ne alaka yani, orada olma ihtimali nasıl düşündün ya? Ben hayatta düşünmezdim.
Oh.
Okey. Okey. Üzgünüm peek aldığım için.
Nice. Good job.
Nice shot. <laughs>
Zayıflatıyorum. Orada.
Dolduruyorum.
Cypher B'de hala traplerini açtı. Ben burada ses verdim bilerek. 60 vurmuşum Viper'a.
Someone watch heaven, okay?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
They are
Takımımıza
Let's go, guys.
playing only Guardian,
layık.
Well played.
bro.
Yeah, Cypher is playing only Guardian.
Sadece Viper sadece oynuyor.
I don't know why.
Cypher and Viper. Guardian oynuyorlar ve iki body vuruyorlar. Felç bırakıyorlar bizi <laughs> öldürene kadar. Biz headshot atamazsak. <laughs>
A'da
Buraya oynayamayabiliriz ya. Aa, Jett here.
Spike'ımız düştü.
Careful.
Spike A'da düştü.
Yapamam.
Bu sefer Jett orada. Lan oğlum koşmuş. Ah!
Var ya, ölüm kaçışı.
Oradaydı, ben gördüm.
Ananı Timing yedirdi bana.
Ayakta kalan son oyun. Tertemiz.
Yep, that KO. Nice, let's go B, let's go B.
Dikkatimi dağıtmayın.
No need
Yeah, let's go B. Okay.
Kayo'yu aldım bu arada.
Senin çıkışına bekleyip.
No.
Okay. Bu sefer B'ye dönüyoruz.
İyi savaştın.
Haberin olsun.
Biri daha yeni dönüyor base'de.
Bir düşman kaldı.
Aa, aman aman aman.
Orada.
Burada burada.
Zayıflatıyorum.
Oh my god, 120. Ulan öldürseydiniz de asist gelseydi.
Do you have the gay skin?
Teşekkür ederim.
Gay skin.
Yeah, the last one that came out on Vandal with the...
<laughs>
Yeah.
No, no. This is not gay skin.
Thank you.
1v1'e çıktım, her adamı aldım ama 5'e 5 fightlarken kimseyi vuramıyorum.
They're pushing mid. They're pushing mid.
No. Neyse.
Oh, come on.
Bu sefer arkaya geldi. Hepsi ön taraftan oynuyor.
Nasıl hepsi ön taraftan oynuyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır, arkada ses duyduğuma eminim. Killjoy tareti sıktı zannettim. Sen hepsi önden oynuyor deyince kafam karıştı. Arkada adam var çünkü biliyorum. Hayır, vuran olmak tamamen bende ama yanlış info veriyorsun.
Üçü de şeyden girdi.
Odaklanıyorum.
<laughs> Gelin ben birazcık yürekliyim.
Bir düşman kaldı.
I saw him.
Mermileri durduruyorum.
Let's go.
Taktiğim nasıl ama C'yi bunun için almıştım. Burada çözerken duvar olsun önümde diye.
Görmedim orayı ya. Şeye gittiydim.
Ben bile gelirim.
Arkadan flankliyordum.
Ben YouTube'a söylüyordum zaten, sen niye üstüne alındın ki?
Lan ben adam değil miyim? Biz niye pre giriyoruz?
<laughs>
Atıştırmalık getirmemişim.
Hayır zaten bence bana uğursuzluk getirdin bak, bunu bir kabul et, tamam mı?
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Neden diye sor.
Ne yaptım lan ben?
Yo, let me play mid.
Tek başıma oynadığım her maçta dereceli MVP'ydim. İki maçtır adam vuramıyorum.
Tamam, şimdi de ben MVP oldum bir önceki maç. Ne değişti?
Arkadaşlarıyla oynarken eli kolu tutmayan o şahıs. Diyebilir miyiz? Deriz bence.
<laughs>
Ya bu bir lanet ya. Curse gerçekten bakın.
Yo, what?
Orada.
Bak burada.
Spike B'de düştü.
Oh my 95.
Aa, bıçak yedim, bıçak yedim Jet arkadan.
What?
What the?
Yo, where are they coming from, dude?
Sen nasıl öldün lan?
Oğlum neredeydi ya?
What the fuck?
Kutunun arkasındaydı.
Please win this.
Ama o ayak sesini verirsen.
Nice, good job.
O Jett çok salakmış.
İşimi bölmeyin.
Vallahi istediği kadar salak olsun, bana bıçak attı. Helal oğlum size.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oh my.
It's okay, only one. You got this. Don't pick one on one.
Yeah, yes.
Ultisi var bu arada.
Son 30 saniye.
I think they will play B just run.
B'ye koşar.
Şuraya dikkat.
Oğlum, hiç mi vandal yok lan?
Spike yerleştirildi.
Vandal yok ya. Önündeki ne? Snitcher. Bu arada birlikte oynarsanız o adam her türlü şey yaparsınız ya.
Mermileri durduruyorum.
Alarm botu çıktı.
Bu ses sanırım
Backside somewhere.
Buldum.
backside tarafında, evet. <laughs> Nice.
Let's go.
Rastgele mi vurdu lan? Nasıl vurdu?
Rastgele vurdular, taradılar.
Dolduruyorum.
Adam ateş etti şeye. Edince orayı taradılar, vurdular. Tabii kendisi yerini belli etti. O da bir faydalı.
Daha slow oynasaydı bu arada, önce bir tanemizi kesin düşürebileceği zaman oynasaydı bence bir şansı
Evet.
Taret.
olabilirdi ya.
Şöyle bir şey oldu. Bizimkiler 3 kişi siz içeri bir anda girince yeri çok belli oldu. Yani başka bekleyeceği yer kalmadı. Bizimkiler de bir tek yere şey Killjoy taret mi ne koydu?
Alarm botu kuruluyor.
Bir şey koydu. Onu koyunca zaten bitti. Geçiyor.
Dikkatimi dağıtmayın.
Evet var.
Bir düşman kaldı.
Ay, vallahi alamayacağım sandım.
No can be.
AFK değil.
He's probably be where he was last round.
Yeah. I think it's here. Garage.
Yeah.
Last one in garage, yeah.
Hayır hayır, arkası.
Yes.
Arkası olmadan garajda falan değil.
Let's go.
<laughs>
No.
Hedefim.
Yes.
Zor. Yapamam. Dengesizleştiriyorum.
No, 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 şu kenara geçmiş ya.
It was there. Jet.
Bir düşman kaldı.
Pipes.
Bu ne oğlum? Silahın reload'u dışarıda duruyor.
O şaka yapıyorsun. Adam zıplaya zıplaya vurdu.
Nest.
Tamam.
Nice.
Let's go, guys. One more.
Both there.
Aa, burada ya, yine bu Jett gerizekalı gibi burada beklemiş. Cringe'imden ölüyorum Jett'in oynayışına.
Son 30 saniye.
Adam gerçekten Jett'le sadece bekliyor ya.
Buraya kadar.
Geldim.
Help me.
Saldıran başlangıcında.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bıçakla onu Furkan. Vuramazsan bıçakla.
Adam var burada Viper.
Öldüm.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Are you kidding me?
GG, guys.
He's mine.
Savunucular kazandı.
Yapır diyor.
GG's. Thanks to the game, guys. Good job.
GG, thanks for the taşınma guys. Aha, ben rank atladım lan.
MVP miyim?
Yıllar sonra gold 3 gördüm.
Ben MVP'yim lan. Ben maç nasıl? Ama biz çok yakın oynadık.
Ben gerçekten bottom frame oğlum ya. Herkes benden çok vurmuş. Ben bu maç çok cenabettim. Gerçekten tek başımayken daha iyi oynuyorum ya. Tek başıma oynadığıma bak, takım MVP'si 26, 20, 21.
Hepsi
Bir de seninle oynadığıma bak, 8, 9, 12, 14, zort.
sadece bir tane MVP.
Hani evet ama combat skorlar yakın.
İşte ikisinde de ben olmuşum yani.
Ama ben yine de çok düşüğüm. Tamam, tur başına bir kişi vurmuşum gibi damage atmışım. Ama yine de çok düşük yani şu an bu. Neyse ya. Her el ben taşımayacağım yani sonuçta, değil mi? Birazcık da Furkan taşısın, Allah Allah. Bilgisayar aldı o kadar kendine.
<laughs>
Boşa mı aldı?
Aa, aslanım benim lan. Boşuna mı verdik 500 bin lirayı?
5000 dolara sistem dizmişimdir. Yaptığım havalar. Ben bir şey demiyorum. Neyse. Videonun sonuna geldik. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın gençler.